Merhaba, bu videoda sizlere Salesforce'da raporlar ve dashboardlar hakkında bilgi vereceğim. Salesforce'da raporlar, sistemdeki verilerin belirli kriterlere göre listelenmesini ve analiz edilmesini sağlayan objelerdir. Dashboardlar ise oluşturduğumuz raporların görselleştirilmiş halleridir. Dashboardlar sayesinde verileri grafikler, tablolar veya farklı bileşenlerde görselleştirebiliriz. Raporlara ulaşmak için öncelikle Reports objesine tıklamalıyız. Çıkan ekranda öncelikle sol taraftaki sekmede benim son görüntülediğim raporları gösteriyor. Created by me sekmesine tıklarsanız sizin tarafınızdan oluşturulmuş, yani burada benim tarafımdan oluşturulmuş raporları bana gösterecektir. All Reports sekmesine tıkladığınızda sistem içerisinde yer alan, sizin erişim yetkiniz olan bütün raporları görüntüleyebilirsiniz. Public Reports, oluşturduğunuz raporların herkes tarafından görülmesini istiyorsanız bunlar Public Reports klasöründe yer alıyor. Eğer oluşturduğunuz raporu Private Reports klasörüne yerleştirirseniz bu raporu sadece siz görebilirsiniz. Rapor oluşturmadan önce öncelikle yeni bir folder oluşturmanız gerekmektedir. Sistemde var olan folderları, yani klasörleri All Folders sekmesine tıklayarak görüntüleyebilirsiniz. Ben yeni bir klasör oluşturuyorum. Burada oluşturmak için öncelikle bir klasör ismi giriyorum. Folder Unique Name kısmında Türkçe karakter kabul edilmemekte. Save butonuna tıkladığımda artık All Folders kısmına yeni oluşturduğum video klasörünü görebiliyorum. Bu klasörü şu an sadece ben görmekteyim. Ama isterseniz buradaki Share butonuna tıklayarak bu klasöre başka kullanıcıların veya farklı rollerdeki kişilerin ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Alt tarafta şu an bu klasöre kimin eriştiğini, kimlerin eriştiğini gösteren bir kısım yer almakta. Şu an sadece ben, Inspark Support kullanıcısı bu klasöre erişebiliyor. Örneğin bakalım, yeni bir user'ı da bu klasöre daha doğrusu erişmesini istediğinizde bir tane Security User gördüm sistemde. Security User da bu sisteme, daha doğrusu bu klasöre erişebilsin. Hatta edit yapabilsin ve manage edebilsin klasörü. Access yetkisi olarak tanımladım. Share butonuna tıkladığınızda artık Security User'ın da bu klasöre erişebildiğini, hatta manage edebildiğini görüntülüyorsunuz.
Done diyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi oluşturmuş olduğum video klasörü ismindeki klasör artık All Folders kısmına gelmiş oldu. İçeriğine ulaşmak için üzerine tıklıyorum. Şu an klasörümün içinde herhangi bir rapor bulunmamakta. Yeni bir rapor oluşturmak için sağ üstteki New Report butonuna tıklayabilirim. New Report butonuna tıkladığımda karşıma böyle bir sayfa çıkacak. Bu sayfada sizlerden oluşturmak istediğiniz raporun hangi objeyle ilişkili olduğunu seçmenizi bekler sistem. Ben bu videoda bir bağış takip raporu oluşturmak istediğim için ve şu anki sizlere göstermiş olduğum sistemde bağışlar Donations objesinde tutulduğu için Donations kategorisini seçiyorum sol taraftan. Tek seferlik ve düzenli bağışları görüntülemek istediğim için Donations and Recurring Donation rapor tipini seçiyorum. Sağ tarafta seçmiş olduğum rapor tipiyle alakalı detaylar yer almakta. Hangi objelerle ilişkili olduğunu buradan görebiliyorum. Ve bu rapor tipinde hangi alanları kullanabileceğimi Fields kısmından görebiliyorum. Rapora başlamak için Start Report butonuna basmam gerekiyor. Start Report butonuna bastıktan sonra ise karşıma aslında rapor ekranı çıkmış oluyor. Şu anki sayfada otomatik olarak rapora eklenmiş bazı sütunlarımız bulunmakta. Bu sütunlar üzerinde düzenlemeler yapabiliyorum. Fakat öncelikli olarak raporu oluşturduğunuzda karşınıza otomatik olarak gelen bir filtre bulunuyor. Filters kısmına gittiğinizde raporla alakalı filtrelemelere ulaşabiliyorsunuz. Şu an hiçbir veriyi göremememin sebebi burada bir filtre bulunması. Filtrelenen alanın üzerine tıkladığımda düzenleme yapabiliyorum. Close date'i, yani bağışın oluşma tarihi range olarak, aralık olarak, zaman aralığı olarak all time olarak belirttiğimde Apply butonuna tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi sistemde bugüne kadar oluşmuş bütün bağış kayıtları raporuma yansıtılmış oldu. Örneğin siz aylık olarak rapor çekmek isterseniz buradaki Close Date alanını aşağıda görmüş olduğunuz gibi farklı farklı aralıklar olarak belirtebilirsiniz. Örneğin aylık olarak girmek isterseniz Last Month dediğinizde geçtiğimiz ayın bağışları raporunuzda yansıtılacak. Şu an bu sistemde bu tarih aralığında bir bağış kaydı olmadığı için görüntüleyemedik. Daha iyi bir görünüm elde etmek için şu anki videoda ben buradan Customize butonuna tıklayarak sistemde var olan kayıtları size gösterebilmek için 2021 yılındaki Ocak ayıyla yine 2021 yılındaki Aralık ayı sonuna kadar bir filtreleme uygulayacağım şu anki rapora. Şu an sadece 2021 yılındaki kayıtları görüntülüyorum. Yeni bir filtre eklemek isterseniz, örneğin bu raporda bir mali periyot sütunu, yani mali periyot alanı görüntülemekteyim.
Filtre uygulamak istediğim alanı sol üst taraftaki Add Filters kutucuğuna yazmam gerekiyor. Mali periyoda göre bir filtre yapacağım için alanın ismini giriyorum. Mali periyot eşittir operatörü kullanıyorum ve burası text alan olduğu için seçmeli değil de yazarak yapıyorum bu sefer. Sadece örneğin 2021 yılının ilk çeyreğindeki bağışları görüntülemek istiyorum ve giriş yaptıktan sonra Apply butonuna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi filtre uygulanmış oldu ve sadece ilk çeyrekteki bağış kayıtlarını görüntülemiş oluyorum bu sayede. Buradaki çöp kutusuna tıklayarak da filtrenizi kaldırabiliyorsunuz. Şimdi ise sizlere raporda görüntülemek istediğiniz alanları nasıl ekleyebileceğinizi göstereceğim. Filters kısmı bu şekildeydi. Sol tarafındaki Outline kısmına tıkladığınızda ise buradaki sütunları yerleştirebileceğiniz, ekleme çıkarma yapabileceğiniz alanları görebiliyorsunuz. Alanın sütun olarak yerini değiştirmek istediğinizde yukarı aşağı olarak mesela ben şu an amount alanını tuttum ve sürükleyerek en üst kısma bıraktığımda görmüş olduğunuz gibi amount ilk sütuna yerleşmiş oldu. Alt tarafa eklediğimde ise görmüş olacağınız gibi amount 3. sütuna yerleşti. İhtiyaçlarınıza göre buraya alanlar ekleyebilir, çıkartabilirsiniz. Alanın sağ tarafında yer alan çarpı ikonuna tıkladığınızda ilgili alan raporunuzdan uzaklaştırılmış olacak. Karşınıza çıkan ilk rapordaki bütün alanları kaldırmak istiyorsanız kısaca buradaki oka tıklayarak Remove All Columns'a tıklayabilirsiniz. Bu sayede raporda hiçbir alan kalmadı. Eklemek istediğim alanın ismini sol taraftaki Add Columns kutucuğuna yazarak bulabilirim. Öncelikle bağış ismini eklemek istediğim için Donation Name alanını getirdim raporuma. Bu bağışı yapan kurumu da görmek istiyorum raporumda. O alanın ismi de Account Name olarak buraya eklenecek. Ayrıca rapora ekleyebileceğiniz bütün alanların listesini görmek için sol taraftaki Fields tabını açtığınızda bu rapora eklemek istediğiniz bütün alanları görebilirsiniz. Mesela bağış kaydının sistemdeki sahibi, kullanıcıyı görmek için buradan tutup sağ tarafa da sürükleyebilirsiniz. Direkt bu tarafa da sürükleyebilirsiniz alanı. Rapora yansımış oldu. Şimdilik görmek istemediğim için kaldırıyorum. Diğer görmek istediğim alanlar bağış tutarını görmek istiyorum raporumda. Bağışın gerçekleştirildiği tarihi görmek istiyorum. Ve hangi kampanya sonucunda bağışı aldıysam onu da görmek istediğim için bu alanı da ekledim. Son olarak da düzenli bağışları görmek istediğim için sistemde Recurring Donation diye tutulan bağışların isimlerini alacağım. Şu an sistemdeki 2021 yılındaki filtrelememe göre bütün düzenli bağışların raporuna ulaşmış bulunmaktayım. Eğer istersem yukarıdaki kısma Bir alan ismi girip o alana göre gruplama yapabiliyorum. Örneğin benim sistemimde var olan Close Month and Year seçeneğini seçtiğimde bu alanı buraya eklediğimde aylara göre gelen bağışları gruplamış oldum. Mesela Mart 2021'de gelen bağışlar kendi arasında gruplanmış oldu. Bu gruplama sayesinde grafik eklemesi yapabiliyorum. Sağ üst taraftaki Add Chart butonuna tıklıyorum grafik eklemek için. Otomatik olarak Salesforce bana bir grafik oluşturacak. Sağ üst taraftaki grafik ayarı kısmından bu grafikte düzenlemeler yapabilirim. Örneğin farklı bir grafik seçtim. Şu anki grafiğimde aylara göre gelen bağış miktarlarını görüntülemiş oluyorum. Eğer istersem farklı bir alanı da grup satırına dahil edebilirim. Mesela kampanyaları da gruplamak istersem bu alanı da grup satırına taşıdım. Alt tarafta görmüş olduğunuz gibi kampanya kaynaklarına göre de gruplanmış oldu. Grafik üzerinde farklı değişiklikler yapabilirim. Mesela grafik tipi olarak şuradaki tipi seçtiğimde artık hem aylara göre toplam gelen bağış adedini görebiliyorken hem de renklere göre ayrılmış oldu. Farklı bir grafik üzerinde görmek istersem bu grafikte mesela renklere göre ayrılmış pasta grafiğinde, fakat burada aylara göre görüyorum. Ben kampanyalara göre görmek istersem bu sefer de gelip şuradaki seçeneği kampanya kaynağını seçebilirim. Dilimler üzerinde değerleri görüntülemek istersem bu seçeneği tıklayabilirim. Şu anda toplamda 815 dolarlık bir bağış geldiğini görüntülüyorum. Bunların 60 doları bir kampanyaya, kalan tutar da başka bir kampanyaya ait olduğunu görebiliyorum. İşlemlerimi tamamladıktan sonra ise buradaki Save and Run butonuna tıklayabilirim. Karşıma çıkan ekranda raporu kaydetmek için isim girmem gerekiyor. İsim olarak şu an ben sizlere 2021 düzenli bağış raporunu oluşturduğum için 2021 düzenli bağış raporu olarak giriş yapıyorum. Unique name otomatik olarak kendi oluşuyor. Buradan ise oluşturmuş olduğumuz raporu hangi dosyaya eklemek istiyorsak onu seçmemiz gerekiyor. Videonun başında bahsettiğim gibi Private Reports'ta bırakırsanız sadece siz görebilirsiniz raporunuzu. All Folders kısmından bizim video için oluşturduğum video klasörü ismindeki klasörü seçiyorum. Ardından Select Folder'a tıkladım ve Save butonuna tıklıyorum. Bu süreçten sonra raporumuz kaydedilmiş olacak ve aynı zamanda raporu bir yandan da run ettiğimiz için sistemdeki raporumda görmek istediğim bütün bilgiler de raporuma yansımış oldu. Tekrardan Reports objesine geri dönebilirim.
Görmüş olduğunuz gibi oluşturduğum raporu artık burada da görebiliyorum. Video klasörünün içine gidelim. Klasöre artık gelmiş bulunmakta. Raporla alakalı sağ taraftaki ok ikonuna tıkladığınızda bu seçenekler sizi karşılayacak. Run butonuna tıkladığınızda rapora tekrardan ulaşabilirsiniz. Rapor üzerinde alan düzenlemeleri veya filtrelemeler yapmak isterseniz Edit butonuna tıklayabilirsiniz. Veya burada görmüş olduğunuz Edit butonuna da tıklayabilirsiniz. Subscribe butonuna tıkladığınızda böyle bir ekran çıkacaktır. Bu ekranda eğer siz bu raporu günlük olarak, haftalık olarak veya aylık olarak mail yoluyla tarafınıza iletilmesini istiyorsanız buradan rapora abone olabilirsiniz. Örneğin haftalık olarak her ayın
Artık burada da görebiliyorum. Video klasörünün içine gidelim. Klasör artık gelmiş bulunmakta. Raporla alakalı sağ taraftaki
Sağ taraftaki ok ikonuna tıkladığınızda karşınıza böyle seçenekler çıkacaktır. Buradaki Run butonuna tıkladığınızda raporun içeriğini görüntüleyebilirsiniz. Raporla alakalı bir düzenleme yapmak istiyorsanız buradaki Edit butonuna tıklayabilirsiniz. Aynı şekilde buradaki Edit butonuna tıklayarak düzenleme yapabiliyorsunuz. Export butonuna tıklayarak bu raporu bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Bu şekilde Export'a tıkladığınızda Excel formatında kaydedilecektir. Farklı bir formatta, mesela CSV formatında da raporunuzu kaydetmek istiyorsanız buradan formatını ve encoding seçeneğini seçtikten sonra raporunuzu bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Örneğin ben şu anda Excel formatında indirdiğimde görmüş olduğunuz gibi indirilenler klasörüme yerleşti. Bir diğer butonumuz Subscribe butonu. Subscribe butonuna tıklayarak bu raporun günlük, haftalık veya aylık olarak e-mailinize gönderilmesini sağlayabilirsiniz. Örneğin haftalık, haftanın Perşembe, Cuma günlerinde veya sadece Cuma gününde saat 4'te CSV formatında iletilmesini buradaki Save butonuna tıklayarak sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda sizin dışınızda da sistemde başka bir kullanıcıya da haftalık olarak gönderilmesini sağlayabiliyorsunuz bu taraftan. Bu şekilde başka bir kullanıcıyı da ekledim. Alt tarafta aboneleri görüntülemektesiniz bu rapora. Save butonuna tıkladığınızda ise artık bu raporu her hafta Cuma günü saat 4'te siz ve eklemiş olduğunuz kişi mail yoluyla almış olacak. Son olarak da bu raporu dashboardlarınıza ekleyebilirsiniz. Başka bir videoda dashboardları da anlatımını yapacağım.
Raporu favorilere ekleyebilirsiniz ve eğer raporunuzu başka bir klasöre taşımak istiyorsanız da buradaki Move butonuna tıkladıktan sonra raporu taşımak istediğiniz klasörü seçebilirsiniz. Ardından da Select Folder'a tıkladıktan sonra raporunuz o klasörün içine taşınmış olacaktır.